Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. Değerli arkadaşlar, ilim hayatı çileli, meşakkatli, zor başlangıcı olan bir hayattır. Ama insan her kavuştuğu yeni bilgiden sonra ayrı bir mutluluk, ayrı bir heyecan yaşar. Elbette ki zor olan işler insanı yorar. İnsan zaman zaman başarıp başaramayacağını da düşünebilir. Ama şunu unutmayın ki zorluğun olmadığı, insanın yorulmadığı yerde teri çıkmaz, terin çıkmadığı yerde de sonuç olmaz. Çalışan insanlar karınlarını doyurmak için mücadele verirken, emeklerinin karşılığını aldıklarında bu onlar için bir bahtiyarlıktır. Öğrenciler için, hocalar için yaptıkları işin karşılığını almak demek, para kazanmak demek değildir. Bilgiyi sahiplenmek, elde ettikleri bilginin ölçüsüne göre amel etmek ve o bilgiyi kendilerine mal ederek ihlas sahibi olmaktır. Bugün var olan sıkıntılar ve meşakkatler yarın yerini mutluluk ve başarılara bırakacaktır. Elde ettiğiniz her bilgi beraberinde çok güzel dostlar getirecektir. Kendilerine saygı duyduğunuz, kendilerinden ilim aldığınız insanlar yarın sizler için iftihar vesilesi olacak. Ondan bahsederken veya o hocalarınızı anlatırken onu anlatma şerefine erdiğinizi söyleyeceksiniz. Bir insan ne kadar çok bilgiye kavuşursa o kadar geniş çevreye kavuşur. Ve bilgiyi ne kadar değerli görürse kendisi bulunduğu çevrede o kadar değerli kabul edilir. Hayata baktığınız zaman Bir kenarda yalnız başına yaşayan insanların, hayattan kopuk olan kişilerin gerçek manada istenilen ölçüde dostlarının olmadığını görürsünüz. Bir insana farklı farklı hocaların gelmesi, her konuda ona farklı fikir verebilecek, ona rehberlik edebilecek hocaların varlığı, o insan için belki de hayatta erişilmesi mümkün olmayan dostlukları başlatır. Dün üniversitelerde hocalık yapan ve bugün için devlet dairelerinde büyük görevler icra eden nice devlet büyükleri var. Dün o hocaların öğrencisi olan öğrenciler, bu bizim hocamız yarın nereye gelecek, ne iş yapacak diye hesap etmemişlerdi. İşlerinde çalışkan ve samimi olan öğrenciler, dersi iyi anlayabilmek, konuya hakim olabilmek için hocalarla münasebetlerini geliştirmişlerdi. Aradan zaman geçti, bu hocaların bir bölümü başbakan, bir bölümü bakan olunca o başbakan ve bakan olan veya herhangi bir devlet kurumunda Diyanet İşleri Başkanı, İstanbul Müftüsü gibi görevlere gelen insanlar, öğrenciliklerini hatırlamış oldukları ve hatırlarken de iyi olarak hatırladıkları bu insanları çalıştıkları sahada görmek istediler. Dediler ki, bu öğrenci benim doktora öğrencimdir, ilmiyle, irfanıyla şu görevi yerine getirebilir. Bu öğrenci benim üniversitedeki lisans öğrencimdir, gayreti ve başarısıyla bu işleri halledebilir. Bir baktınız ki o dün sadece fakültede hoca olarak görülen hocalar, gelmiş oldukları önemli görevler sebebiyle yanlarına dava arkadaşı olarak, hizmet arkadaşı olarak yeni yeni elemanlar seçiyor. İşte o seçmiş oldukları elemanlar her daim vazifesine düşkün, büyüklerine karşı saygılı, ilmi özelliği olan kişiler olur. Zannetmeyin ki hiçbir davranışınız insanların gözünden kaçar. Her bir adımınızı insanlar tartarlar. Sözünüze bakarlar. Hayatta en yanlış iş, en büyük yanlış, karşıdaki insanı aptal yerine koymaktır. Hiç kimse aptal değildir. Herkes akıllıdır, herkes zamanını kollar. Delileri bile para konusunda aldatamazsınız.
Okuma yazması yoktur insanların. Para konusunda aldatamazsınız. Herkes parayı tanır. İş menfaate geldiğinde kimse aldanmaz. Onun için hele deli değil de aklı başında olan bir insanı aptal yerine koymaya kalkışan kişi kendi kaybeder. Onun için ne hocalarınızla ilgili, ne arkadaşlarınızla ilgili, ne görüştüğünüz insanlarla ilgili ön yargılarınız olmasın. Ben bunu atlatırım, ben bunu ikna ederim, ben bunu kandırırım yok. Sadece ve sadece insan kendisini kandırabilir. En çok ne kadar süre kandırabilir insan? Eskilerin tabiriyle yatsıya kadar kandırır. Onun için ne demişler? Yalancının mumu yatsıya kadar yanar. Hiçbir zaman yalan yere mum yakmayın. Çünkü mumunuz sönecektir. Ama yaktığınız mum her daim sizi ifade etsin. Sizin olduğunuz yerde birileri sizin aydınlığınızdan, ışığınızdan istifade etsin. Bu da ancak neyle mümkün olur? Yatırımı geleceğe yapmakla mümkün olur. Yaptığınız işte doğrunun peşinde koşmakla mümkün olur. Çevrenizdeki insanları Allah'ın dinine davet ederek Celle Celaluhu, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine davet ederek Kur'an ve sünnet çizgisine göre bir hayat sürerek bu mümkün olur. Aksi takdirde sıkıntı yaşar insanlar. Ama unutmayın, ilmin başında var olan çile, ilmin sonunda yine devam edecektir. Birinin çilesi öğrenebilme çilesi, öbürünün çilesi ise öğretebilme çilesidir. Birinin çilesi yaşayabilme çilesi, öbürünün çilesi ise yaşatabilme çilesi olacaktır. Bütün mücadele nedir? Aklınız kesmeye başladıktan sonra, elde ettiğiniz bilginin değerini kavradıktan sonra, bu bilgiyi nasıl olur da bu güzel şeyi başkalarıyla paylaşabilirim? Bütün mücadele ve heyecan bu noktadadır. Bütün hocaların gayesi talebelerini yetiştirirken, onlara emek verirken, onların yetişmesi noktasında çile çekerken tek bir hedef vardır. Ustada kalan bu yapı çırağa intikal etmelidir. Bu bilgi mutlaka çırak tarafından alınmalıdır ki çıraklar usta olsun ve çıraklar yeni yeni çıraklar yetiştirsin. Eğer bilginin değeri olmasa insanlar onu zaten kendileri bırakırlar.
Bir de bilginin şöyle bir güzelliği var. Her şey verildiğinde azalır, ilimse verildikçe artar. Bilen insanlar, alim insanlar bunun farkında oldukları için bunu paylaşmaya çalışırlar. Ama unutmayın, ilmin başlangıcı çileli olduğu gibi sonu da çilelidir. Alim olduğunuzda çevredeki insanların sizin kıymetinizi bilmelerini beklemeyeceksiniz. Sizin kıymetinizi talebeleriniz de bazen bilmekte zorlanacaklar. Kendinizden ölçün. Hocalarınızın kıymetini ne kadar biliyorsunuz? Hafızlık yapmış olduğunuz hocanızı bayram tatiline gittiğinizde arıyor musunuz? Size burada hizmet eden hocaları bayram tatiline gittiğinizde arıyor musunuz? Hiç olmazsa telefonla arayıp bir derdiniz oldu mu hemen arayıp ulaşabiliyorsunuz. Eğer bayram tatiline gittiğinizde arkadaşlarınızı arayabiliyorsunuz da hocanızı arayamıyorsanız o zaman başkalarının bir değer vermesini beklemenize gerek yok. İlmin başı da çilelidir, sonu da çilelidir. Ama ilim sahibi olan insan mutludur. Kitaplarla sohbet eder, bilgiyle neticeye ulaşır. Birilerinin ihtiyacı olduğunda onların küçücük ihtiyacını gördüğü an işte mutluluk oradadır. Nerede üzülür bir hoca? Okutacak talebe bulamazsa. Okutacak talebeyi bulamadığında, çalışmayan talebe ile karşılaştığında. Hoca ders okutuyor ama talebe çalışmıyor. Önemli değil diyor. Şunu unutmayın, her ilim önemlidir. Ve hiçbir ilim insana vahiy gibi verilmez. Yani kimsenin kafasını açıp da içeriye bilgiyi doldurmazlar. Herkes kendisi çalışır. Aşama aşama, evre evre, kademe kademe, adım adım. Bugün bir kelime öğreniriz, yarın bir başka kelime öğreniriz. Kur'an-ı Kerim'in metodu da bu değil mi? Allah Celle Celaluhu kullarını davet ederken onlara neyi anlatıyor? Onların önüne bir ölçü koyuyor. Bildiklerinden yola çıkarak bilmediklerini öğretiyor. Bildiklerinden yola çıkarak bilmediklerini öğretiyor. Mesela onları peygamberlikle ilgili bahislerde yönlendirirken ne buyuruyor Mevla Teala? İbrahim Aleyhisselam'ı anlatıyor. Niye İbrahim Aleyhisselam'ı anlatıyor? Mekke toplumu İbrahim Aleyhisselam'ın torunu olmakla övünüyor. Diyorlar ki bizim büyük dedemiz İsmail, onun da babası İbrahim. Ve onun peygamber olduğunu kabul ediyorlar.
Allah Celle Celaluhu da buyuruyor ki, madem ki onun peygamber olduğunu kabul ediyorsunuz, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam da bir peygamberdir. Yani Mekke toplumunun peygamberlik konusunda bilgi eksiği yok. Allah Celle Celaluhu'nun metodu böyle. Aşama aşama. Bilinenlerden yola çıkarak bilinmeyenleri öğretiyor. İlkokulda böyle değil miydi? Yazı yazmadan önce ne yapıyorlardı? Çubukları koyuyorlardı önümüze. Önce çubukları öğretiyorlardı. Biz çubuğu biliyoruz. Galete gibi diyorlardı. Çubuk gibi diyorlardı. Sonra bilebileceğimiz şeylerle bizi oynatıyordular. Fasulyelerle ve benzeri şeylerle. Sonra harfleri kavratabilmek için bildiğimiz hayvanlardan yola çıkıyorlardı. K harfini öğretmek için kediyi, T harfini öğretebilmek için tilkiyi veya tavşanı, sevimliliğine göre, o çocuğun anlayışına göre. Hayatta da aynı şeyler var. Siz neyi biliyorsunuz? Kur'an-ı Kerim'i ezbere biliyorsunuz. Allah'ın bir lütfudur bu size. Şu kadar Müslüman içinden seçilmişsiniz. Allah Celle Celaluhu sizi seçmiş. Sorumluluğunuz çok yüksek onun için. Ama Kur'an-ı Kerim'in geri kalan ilimlerini öğrenme noktasında bu zor, ben bunu anlamıyorum, bu hoca benim hoşuma gitmiyor, ben bundan keyif almıyorum dediğiniz takdirde kaybeden siz olursunuz. Yine söylüyorum, ilmin başı da zordur. Çünkü öğrenirken insan biraz zorluk çeker. Sonu da zordur. İstediği kıvamda öğrenci bulamazsa yine insan sıkıntı çeker. Ama her ikisini kolaylaştırmak sizin elinizde. Çalışırsanız başı kolay, yine çalışırsanız, öğrencinizle ilgilenirseniz yine sonu da kolaydır. Allah Celle Celaluhu muvaffakiyetler versin. El Fatiha.